Gülmeme challenge'ımız part ikide başladı. Bu, bu ne? Bu, birincisi olarak bu ne? Ee, ayda gitar çalan insan ayaklı inek. Bunun adı ne acaba? Yappi Masuk Surga. Galiba bu. Öncelikle buna ne demeli? Cappuccino Bananini. Cappuccino Bananini bu ne ya? Heh, şunu hayvan gibi işine bak, hayvan gibi. Şu ayran, çiğ köfte mi neyse bu hani. Yuh. Ha, bu şuna gülmemeyi beceren var mı ya? Bu ne ya? <laughs> Bu çok komik. Tamam. Yeni bir on sekiz canları. Bizim bir yirmi bir sürümündeyiz, bunlar yok. E bu ne? Ben, ben bunu biliyorum. Bu, bu eski sürüm. Abi şunu anlayan var mı? Ama doğru bak. Enderman, gıcırtı ne farkı var? Yani saldırma olarak aynı şeyleri yok, evet. Gıcırtı arkasına döndüğünüzde sizi kovalıyor ama tek yiyor. Yani çıplak elle bir tane vursanız gidiyor. Ama Enderman gözünüze bak, göz, gözünüze gözünüze yani onun gözüne baktığınızda size saldırıyor. Ama ben onun gözüne bir keresinde baktığımda bana saldırmıyor şu anda. Çünkü bu fotoğraf. Evet, gelelim Minecraft yiyeceklerine. Bu tarz sulandıracak. Bakın şu, şu Minecraft sinemasındaki yiyeceklere bakın. Bak bak bak. Canım çekti. Oo la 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 la. Çı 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 Steven. Bu karpuz değişik ha Minecraft'ta. La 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 la. Baba bugün ne bak baba. <laughs> O da ne yapıyor? Baba bugün ne bak baba. Evet bu foto Evet bugünkü fotoğrafımız bu sefer yani fotoğrafımız bu. Şundan korkmayan var mı? Şurada neden yazıyor? Niye? Niye bu? Neyse, challenge'ımız bitti. Oyunda yüklemek isterseniz Minitab. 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 Tap mine. Hadi görüşürüz.